Selam arkadaşlar, ben Özgür Onur. Bugün sizlerle paket açılış videosunda gösterdiğim ürünü inceleyeceğiz. Ben kullandım, yenisini aldım ve sizinle onu paylaşacağım. Şöyle göstereyim. Şöyle bir ürün. Bu ürün kompakt olarak geliyor. Şu iç çamaşırı bölgesi ayrı, hortumu ayrı, torbası ayrı. Bir de içinden şöyle bir lastik çıkıyor paket içerisinden. Ürün güzel bir ürün, kaliteli, silikon. Şu iç çamaşırı kısmı naylon pamuk karışımı. İç tarafı naylon sanırım. Hani idrar kaçarsa falan diye. Ama bu ürünün ön tarafı sadece. Arka tarafında hiçbir şey yok. Sadece ön taraf var. Şu şekilde. Şöyle bir yan tarafta lastiği, bel lastiği var. Cırt cırtlı. Belinizden dolayıp şöyle ön tarafındaki cırt cırt kısmına yapıştırıyorsunuz. Şöyle belinizden dolayıp şuraya yapıştırıyorsunuz. Daha sonrasında şurası var. Burayı zaten belli ne için olduğu. Alt tarafında pisuvar kısmının alt tarafında iki tane şöyle lastik var. Bunları bacağınızdan geçirip ön taraftaki şurada düğmelerine takıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Dolandı. Şöyle şu düğmelere takıyorsunuz. Güzel, kullanışlı bir ürün aslında ama benim gibi mobil olan ya da nasıl diyeyim akülü sandalye, tekerlekli sandalyeye bağımlı insanlar için kullanılabilecek bir ürün değil ya da yatan bir hasta için kullanılabilecek bir ürün değil. Neden değil? Şöyle, bu şu şekil durduğunda idrar otomatikman buradan torbaya gidiyor. Hatta şunu çıkartayım. Şu bez kısmı çıkıyor. Bu bez kısmı çıkarttığınızda makinede yıkayabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Ben daha henüz yıkamadım. Silikon olduğu için hani eğiliyor, bükülüyor, şey oluyor. Herhangi bir problem olmuyor.
Şu bez kısım ayrılıyor. Bunu ayırayım öncelikle. Size daha rahat kullanış açıklayayım. Şöyle şu şekilde durduğunda, ayakta olduğunuzda şu şekilde duruyor. Tek kötü yanı ön taraf biraz kabarık görünüyor. Bol giyindiğiniz zaman bu kabarıklığın ortadan kalkacağını düşünüyorum. İdrarı yaptığında şu alt kısmında birikip torbaya iniyor. Bu çok mantıklı bir şey. Şimdi şu lastik ne işe yarıyor? Ekstra çıkan lastik. Bu da torbaya geçirip torbayı bacağınıza bağlayabilmenize yarıyor. Bunun da aynı şekilde ucunda bir düğmesi var. Şöyle bir tarafında düğmesi var. Şu şekilde bir tarafında düğme, diğer tarafları da zaten ilik evi şeklinde yapılmış bir ürün. İstediğiniz boyda ayarlayabileceğiniz çeşit çeşit ilik evi var. Şimdi benim gibi hastalar ya da yatan hastalar neden kullanamaz? Yatan hastada bu şekilde ya da benim gibi oturan hastada bu şekilde durduğu için idrar otomatikmen buradan buraya gelmiyor. Buradan, ya şöyle anlatayım. Buradan şu şekilde buraya gelmiyor. Buraya gelmeyince otomatikman buradan aşağı akıyor. Kullanılmıyor yani ıslanıyorsunuz. Öyle bir ürün ama güzel, kullanışlı bir ürün. Eğer bastonla gidiyorsanız ya da desteksiz yürüyebiliyorsanız ama idrar intoleransınız varsa kullanılabilecek güzel bir ürün. Yani biraz pahalı. Açıkçası bayağı pahalı bence. Neden pahalı olması sorun? Bir sefer almayacaksınız. Yani üreten firma öyle bir üretmiş ki eğer demiş benim ürünümü kullanıyorsan benim torbamı kullanacaksın. Benim ürettiğim idrar torbasını kullanacaksın demiş ve kendi torbasını üretmiş. Başka türlü satılan herhangi bir idrar torbası bu ürüne uymuyor. Şurada bağlama noktası farklı. E, şu çok kalın bir şey hortumu. Hortum direkt geçiyor. Yani idrar torbalarındaki, standart idrar torbalarındaki mesane sondasına, pardon, mesane sondasına takılan idrar torbalarındaki sistem yok bunda.
Yani bu ürünü aldığınızda mesela idrar torbası belli bir zaman sonra biliyorsunuz bakteri oluşumuna, ya bu ürünü tekrar alacaksınız eğer satılıyorsa bu firmanın idrar torbasını ve hortumunu alacaksınız. Ya da ürünü tamamen yeniden alacaksınız. Başka hiçbir şekilde şeyi yok. Kullanım yöntemi yok. İdrar torbasının boşaltımı da çok rahat, kompakt olarak şöyle göstereyim. Şuradaki mavi yere basıyorsunuz. Şu şekilde bastığınızda bu ilerliyor ve idrar boşalıyor. Tekrar bastığınızda tıkanıyor ve idrar boşalması duruyor. Güzel bir ürün aslında. Keşke diğer idrar torbalarıyla da uyumlu olsaydı. Yani her sefer buna ben ne kadar aldım? 900 küsür liraya aldım. Her sefer buna mesela bir ay en fazla kullanırsınız. Hani sıkarak bir ay kullanabilirsiniz. Ama bir ay sonra tekrar 900 lira vermek zorundasınız. Ya da sadece torbası satılıyorsa hortumu ve torbasını almak zorundasınız. Yani bu firmanınki olması gerekiyor. Başka firmalarınki uyacağını zannetmiyorum. Dediğim gibi benim e, kullanımıma pek uygun değil. Ben bunu nasıl kullanırım? İç çamaşırı olmadan aynı bu şekilde yatağa bağlarım. Hani şunu şu şekilde yatağa takarım. Gece yani ördek ya da daha önce söylediğim gibi kavanoz yerine bunu kullanabilirim. Yatan hasta da aynı şekilde kullanabilir. Hani dökülme mökülme olmaz. Buna yaptığınızda, yaptığınız işinizi bitirdiğinde yan tarafınıza koyarsınız ya da bir askı, şurada bir şey var. Hava vakum şeyi için bir hava kaçırma pimi var. Aynı şey altta da var. Ne işe yaradığını ben de çözemedim. Buradan bir şey bağlayıp ip ya da ne bileyim o tarz bir şey bağlayıp bağlayabilirsiniz. Kullanacağınız zaman buna yaptığınızda direkt torbaya gider. O şekilde de kullanışlı bir ürün olabilir diye düşünüyorum. Ee, bu ürünle alakalı dediğim gibi ben kullanamıyorum. Yani başka eğer varsa kullanan ya da benim mi atladığım bir konu varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Yani ben kullanamadım. Bana pek uymadı. Başka burası dediğim gibi makinede yıkıyor, yıkanıyor. Arka tarafının olmaması şöyle iyi. Hani her sefer çamaşırı indir kaldır olmayacak.
Biraz pis olsa da, yani saçma olsa da kullanış açısından, giyme açısından çok mantıklı düşünülmüş bir şey. Arkasının olmaması bence. Biraz tuhaf ama mantıklı. Ayrıyeten bunu kullandığınızda ya nasıl söyleyeyim ki? Yani devamlı biri tutuyormuş gibi hissediyorsun abi. Alt taraftan biri sıkmış gibi hissediyorsun. O hissi de alışırım ben diyorsanız kullanabilirsiniz. Başka yani temizlik konusunda silikon sıcağa dayanır mı? Hani sıcak suya dayanır mı? Ya da bu torba dayanır mı? Hiçbir fikrim yok. Hiç de zannetmiyorum torbanın dayanacağını. Hortumu vesaire dayanabilir. Kimyasallarla temizlenebilir. Ama torba dediğim gibi ayda bir değiştirmeniz gerekebilir. Bakteri oluşumunu çok fazla şey yapar. E, çok fazla bakteri üretir. Yani her bir sene kullanamazsınız bunu bu şekilde. E, bir sene kullanamayacağınız ürüne de 1000 küsür lira, 900 lira, 1000 lira vermenin hiçbir esprisi yok bence. Başka bu ürünle ilgili atladığım bir şey var mı? Yok. Şu mesane torbası dediğim gibi şuradan boşalıyor. Buradan sıktığınızda otomatikmen boşalıyor. Sıktığınızda da şu mavi klipsi bu tarafa doğru ittiğinizde boşalıyor. Bu tarafa doğru ittiğinizde de boşalma sistemi kapanıyor. Temizlik konusunda şuradan herhalde kimyasal falan, hani çamaşır suyu basmak için şöyle bir pim koymuşlar. Ya da boşaltması daha kolay olsun diye de olabilir ama üst taraftan da hava alıyor yani boşaltım sistemi için. Niye böyle bir şey yaptıklarını hiçbir fikrim yok. Başka yani ürünün içerisinde kullanım kılavuzu gelmiyor. Tamamen kendiniz kafanıza göre kullanmanız gereken bir ürün. E, hani bir kullanım kılavuzu olsun koysaydılar, ben bunu nasıl kullanacağım abi, neye nasıl takacağım, nasıl yıkayacağım, nasıl temizleyeceğim, hiçbir şekilde bir bilgi yok. Yani sadece poşetin içinden resim çıkıyor. Bir de bu ürünler çıkıyor. Bu şeyler çıkıyor yani. Çok saçma. Yani engelliler için düşünülmüş ama oturan engelliler için değil bence. Ben kullanamadım. Yani dediğim gibi buradan yaptığınızda buraya gelmiyor ki abi. Buradan akmıyor yani. Şöyle duruyor. Her halükarda şurada kalıyor. Buradan şöyle anlatayım. Yaptığınızda her halükarda burada kalıyor. Ya da ne bileyim gerisin geriye akıyor. Yani durmuyor.
Düşünmüyorum kimsenin de bu şekilde kullanabileceğini, buradan ta buraya kadar geleceğini. Yani çok saçma. Yani biraz daha ufak yapılsaydı, yani tamamen hani organınızı kaplayacak şekilde olsaydı daha mantıklı olurdu. Hani şey gibi, prezervatif sonda gibi olsaydı. Onda da olmazdı. Gene aynı problem yaşanırdı diye düşünüyorum. Yani bizim için, yani benim için daha doğrusu, akülü sandalyede bu ürün kullanılmıyor. Kullanımı çok zor. Eğer kullanan varsa ve çok rahat diyorsanız nasıl kullandığınızı yazın yorumlara. Ben de öğreneyim. Yani ben kullanamadım. Denemek isterseniz alın. Ama dediğim gibi yürüyebiliyorsanız desteklerle ya da desteksiz olarak yürüyüp de idrar intoleransınız varsa, tutma probleminiz varsa kullanılabilir bir ürün. Ama benim gibi sandalyeye bağımlı ya da yatağa bağımlı bir insan için kullanılması olası bir ürün değil. Başka söylenecek bu konuyla ilgili temizlik konusunu değindim. Temizlenmesi biraz zor. Hadi şu bez tarafı ne olursa olsun makineye atarım diyorsanız makineye atarsınız. 30 derecede yıkanır hani. Ama şuraya bir çamaşır suyu dökersiniz. Yani ufak bir diş fırçasıyla vesaire fırçalayabilir, yıkayabilirsiniz. Ama hortum ve torba yıkanmaz. Mümkün değil. Çamaşır suyunu dökerseniz boşaltırsınız. O kadar yani, yıkanmaz başka türlü. Üreten firma eğer benim ürünümü kullanıyorsan benim ürettiğim şeyleri kullanacaksın deyip sadece kendi ürettiği şeye uygun olarak yapmış şu hortumu ve torbayı. Buna standart satılan idrar torbaları uymuyor. Uymuyor. Yani şuradan kesip de denemedim açıkçası. Ama o idrar torbasının da uyacağını zannetmiyorum. Birikir. Şurada birikir ve yeniden sızdırır diye düşünüyorum. Çünkü onların bir kilit sistemi var. Yani geldiğinde idrar açılıyor. Daha sonrasında geri basmasın diye. Bunda öyle bir sistem yok. Direkt şakır şakır torbaya doluyor. Yani geri basma olasılığı var bunda. Ama geri basma olasılığı da olmaz. Beş aşağı duracak değilsin yani. Başka bununla anlatılacak ürün bir şey yok. Yani eğer yürüyebiliyorsanız, ayakta durabiliyorsanız, desteklerle bile olsa ayakta durabiliyorsanız kullanılabilir bir ürün, güzel bir ürün. Ama benim gibi sandalyeye bağımlı ya da ne bileyim yatağa bağımlıysanız kullanılması çok zor bir ürün. Bunu bu şekilde hiç iç çamaşırı giymeden hani sadece torbaya Küçük abdestiniz, çişiniz geldiğinde yapmak için kullanılabilir. Hani asarsınız torbayı yatağınıza. Bunu da başucunuza ya da ne bileyim buna da bir ip mi bir şey bağlayıp asarsınız. Geldiğinde kullanabilirsiniz. Yani öyle geldi aklıma. Denemedim o şekilde. Denerim belki, bilmiyorum. O şekilde kullanılabilir. Ama başka türlü kullanılabileceğini zannetmiyorum. Yani dediğim gibi bu şekilde duruyor ya. Yani buraya yaptığınızda otomatikman geri basıyor. Yani ileri gitmiyor. Hani şuradan gitmiyor. Bunun kamerayı da yani şuraya geliyor. Yaptığınızda otomatikman geri basıyor. Buradan buraya gitmiyor yani. Gitse bile şöyle bir meyil oluyor. Tamam, buraya gitse akar gider. Ama başka türlü olmaz. Buradan böyle akar gider. Ama yani oturduğunuz için otomatikman geri batıyor. Yani illaki geri batıyor. Bu şey böyle üretilmiş. Yani ayaktaki hastalar için üretilmiş bir ürün diye tahmin ediyorum. Yaşlılar için kullanışlı. Hani idrar intoleransı olan yaşlı yürüyebilen insanlar için kullanışlı bir ürün. Ama bizim gibi, benim gibi yatağa bağımlı ya da akülü sandalyeye bağımlı insanlar için kullanılabilecek bir ürün değil diye düşünüyorum. Bunlarla ilgili başka söylenecek herhangi bir şey yok. Dediğim gibi temizliği, poşet, torba temizliği imkansız. Ancak çamaşır suyunu basarsanız, biraz bekletirsiniz, ondan sonra boşaltırsınız. O şekilde olur. Birkaç ay kullanabilirsiniz. Ama daha sonrasında mecburen torbayı atmanız gerekir. Bakteri oluşumu çok hızlı ilerler çünkü. Başka türlü torbalar uymuyor. Hani kesip biçip bir şekilde ayarlarım diyorsanız bilmiyorum, zannetmiyorum ama başka bir şey yok. Bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda cevap vermeye çalışırım bildiğim kadarıyla. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.